Şeker pancarı tarlasındayız. Ancak sulama suyu yetersiz kalınca pancar gelişememiş, kurumuş. Binlerce dönüm arazi bu yıl verim veremeyecek. Çünkü artık şeker pancarı bu haliyle gelişmesi de mümkün değil. Sulama suyu da yok. Sizi tanıyalım, bu olayı bize bir anlatın.
Hüsniye Köyü'nden Erhan Yücel. Şimdi şeker pancarı su isteyen bir mahsul. Yeraltı suyumuz oldukça çekildi. Şu anda 4-5 tane son kuyudan 5 yani 10-15 fiskiyelik suyu anca elde edebiliyoruz. O da olan yerlerde. Buraya mesela bu vatandaş en az 1000 metreden su getiriyor boruyla. Bu ayrıyeten bir maliyet. Yani bir elektrik paralarının da zaten yüksek olması nedeniyle. Bu şekilde şu pancarı yani bundan ne alabiliriz? Yani bu tarafı da gösterin. Bundan ne alabiliriz?
Pancar susuzluktan tarlada kurumuş durumda.
Tonaj olarak ne kadar tonaj alır? Kurumuş durumda zaten. Bunu artık bu saatten sonra ıslatsa da bu pancarın geçmiş, zamanı geçmiş.
Bölgede sulama suyu sorunundan şeker pancarında ciddi bir verim kaybı var.
Aynen.
Sularınız çekiliyor.
Aynen öyle.
Sulama suyunda sorun var.
Aynen.
Toplaştırmada sorun var.
Zaten şu anda pancarın bir de alım fiyatı, prim fiyatı hiçbir şey belli değil. Geçen yıl bizim köyümüzde pancar ekicisi atıyorum %70 kişi ekiyorsa, %70'in de pancar ekimi varsa şu anda %10'a kadar düştü. Yani 10 kişi falan anca çıkar bizim köyümüzde pancar eken kişi. O da sebepleri de şunlar.
Onların da bir kısmı bu.
Bizim köyümüz daha önce kantarımız vardı burada. Şeker pancarı kendi buraya yığılırdı. Buradan fabrikaya çekilirdi. Şimdi yeni işte fabrika satılınca Bor şeker fabrikasına biz taşımak zorunda kaldık bunu. Bor şeker fabrikasına taşımak zorunda kalınca artı çiftçiye maliyet bindi.
Evet.
Yani ben pancar geçen yıl benim pancarım bu yıl mesela pancarımın durumu söküme para veriyorum. Çekime para veriyorum. Tarlanın icarı, suyu zaten bu sulamayı ancak kurtarır şu pancar. Değil çekmesini, taşımasını, sökmesini. Yani durumumuz oldukça kötü.
Şu anda bu pancar artık kurtarma umudu kalmadı diyorsun.
Bu pancarın kurtarma umudu çok zor. Yani geçen yılki verimi alma şansı hiç yok.
Ha.
Kök yapısı bozulduğu için sulama olmayacak.
Hiç yok.
Şey bitti yani.
Hiç yok.
Sulama suyu sorunu şeker pancarını geliştirmediği gibi başka ürünlerde de su sorunu bölgede ciddi anlamda üretim kaybına neden oluyor. Görüldüğü gibi binlerce dönüm arazide şeker pancarı ne yazık ki sulama suyu sorunu nedeniyle gelişememiş durumda. Bu nedenle de önemli ölçüde ürün kayıpları var. Bölgede sulama suyuyla ilgili göletlerin bir an önce yapılması, yeraltı suyuyla ilgili artık Türkiye'nin yeraltı barajlarını oluşturmaya başlaması, suyu doğru yönetmesi gerekiyor. Su fakiri bir ülkeyiz. Tarımda da çok su isteyen ürünlerin su fakiri olan bölgelerde üretilmemesi yönünde çalışmalar da ihtiyaç. Bu şeker pancarı tarlası kuraklığın etkisiyle ne yazık ki ciddi üretim kaybına yol açtığı gibi verim de düşecek ve kotasını tamamlayamazsa bir de ceza ödemek durumunda çiftçi.
Mümkün değil. Ceza ödeyecek. Evet. Mümkün değil tamamlayamaz.
Yani çiftçi sözleşmeli tarım yapıldığı için tarlayı ekiyor. Ektiği üründe böyle bir afetle karşılaştığı takdirde kota tamamlayamadın diye bir de ceza ödüyor.
Bir de ceza ödüyor.
En azından ÇKS'si olsun olmasın, bu tür mağduriyet yaşayan çiftçilere Cumhurbaşkanlığı üzerinden destek sağlanmalı ve sözleşmesi varsa fabrikalarda tespit yaparak bu tür mağduriyetler karşısında kesin olarak çiftçiyi ceza uygulamalarını gerçekleştirmemeli. Bunun sonunda çiftçi bunu ürünü yok, üretimi yok, geliri yok. Sonunda tarladan oluyor, tarabadan oluyor ve büyük sorunlar devam edip gidiyor.
Bir de vekilim bizim burada işte miras kanalıyla kaldığı için tarlalarımız, tarlalar şu anda mesela ben ÇKS yaptıramıyorum. 100 dönüm tarla işliyorum. Elimde olan şu anda ÇKS kendi şahsıma 10 dönüm ya çıkar ya çıkmaz. Ama işleme kaldığım zaman 100 dönüm. Ben mesela ne destek alabiliyorum. Atıyorum pancar dahi sözleşmeli olduğu için ÇKS gösteremediğim için pancarı dahi ekemiyorum. Yani birilerinin tarlasını icar göstererekten ÇKS o yollarla çözmeye çalışıyoruz.
Evet.
Mirasa kaldığı zaman mirasının çoğu zaten yani vefat etmiş veya işte burada değil. İmza alma şansımız yok. Ondan dolayı bu toplulaştırmaya da bir çözüm üretilirse çok güzel olur.
Bölgede böyle çok mu toplaştırma sorunu yaşayan yer?
Vekilim, bölgenin genel sorunu bu aslında. Çiftçi kuraklık nedeniyle ilçe tarıma başvurduğunda orada ÇKS isteniyor.
Evet.
Ama çiftçi de tarlası hisseli olduğu için, varisli olduğu için ÇKS'sini çıkartamıyor. Böylelikle de kuraklık yardımlarından da destek alamıyor.
Atıyorum kuyu vuracağım, ruhsat istiyor. Ruhsata mecbur hisseli olunca yine ruhsat için imza istiyorlar. Yine ben kuyu da vuramıyorum yani. Ben işliyorum tarlayı. Ama o kuyu dahi yani mahsulüm Müslüman kuyu vurmaya bile ruhsat isteniyor onda.
Üretici sensin ama ÇKS'n olmadığı için yaşadığın mağduriyetten de destek alamıyorsun.
Aynen. Mağdur benim yine. Mağduriyet aynen.
Bu duruma düşmüş bir üründen almadığın destekte banka kredi borçlarını ödeyemiyorsun.
Aynen öyle. Mümkün değil.
Tarım Krediye, Ziraat Bankası'na çok aşırı borçlandık hepimiz.
Mümkün değil. Yani bu sene hepimizin var. Yani tarım krediye de var.
Ödemede de sıkıntı yaşıyoruz. Lahana susuzluktan
Birçok üreticinin ÇKS kaydı yok.
Şu anda çiftçilerin tarım krediye, Ziraat Bankası'na borcu var mı?
çok büyük borç.
Kesinlikle.
Hepimiz borçluyuz şu an.
Kesinlikle çok.
Nasıl ödeyeceğiz onu bilmiyoruz. Burada lahanamız var.
Oraya da bakalım.
Susuzluktan kurudu. İleride sılacık mısırlarımız var.
Mısırlar var aynı.
Kurudu. Pancar ona keza. Tarım Kredi, Ziraat Bankaları sıkıntı bizim için.
Çiftçi diyor ki uğradığımız mağduriyeti gelip yerinde görsünler. Bizim borçlarımızı da bu anlamda faize sokmayıp borçlarımızı ötelesinler. Çünkü içinden çıkacak halde değiliz. Yoksa elimizdeki avucumuzdaki de gidecek diyor. Yetkililere bu durumu da buradan duyurmuş olalım.
Sulama suyu sorunu bu yıl lahana üreticisinde vurdu. Sulamayla ilgili borular döşendi ama su yok. Su olmayınca bu lahana tarlası da görüldüğü gibi sulanamadığı için lahana gelişemedi ve önemli ölçüde çiftçi zarar etti. Türkiye'de Niğde lahana üretiminde ikinci sırada. Sulama suyunda sorun olan bölgelerde ciddi üretim kaybı var. Hibrit olarak üretilen lahana yurt dışına da gönderiliyordu. Yaşanan sorunlardan dolayı köylerde lahana üreticilerinin uğradığı mağduriyet, bankalara olan kredi borçlarını dahi ödeyemez hale geldiler.